Kata da yalnız bize hançeri atacak. Atınca...
30 seconds until minions spawn.
Aha. Oğlum adam ne oldu adam? Adam hezimete uğradı. Dedi ki bu Viktor düz vura vura beni kesiyor dedi. Adam üstümden 15 gold kastı dedi yani.
Minions have spawned.
Ben de atacağım. Ben de Koreli değil miyim? Şaka şaka atmayacağım. O kadar da değil arkadaşlar. Manyamış olmayın. Delirmeyin. Sakin olun. O kadar da tryhard değiliz. Erero'dayız zaten. Ultimi saklayıp Kata ulti attığında atacağım. Evet, susturuyor ultisi, onu biliyorum. Onu Samira'da çok deneyimledim. Viktor'un ultisi arkadaşlar susturuyor şöyle bir çok kısa bir süreliğine, sonra vurmaya başlıyor. Kata'nın ultiyi kapatmak için kullanacağız bunu. Baba Viktor oyunda. Aman aman TP falan girmiş bir de. Triplere bak, manyak olursun. Hadi bakalım.
Submit to my design.
Bu uzaktaki farma sen Q atacağım. Ben de o sırada seni birazcık pataklamayı düşünüyorum şöyle. Alayım 15 goldumu. Tamam. Çok güzel.
Embrace progress.
Tak. Bak. Canımız bile azalmış. Oğlum bu karakter değişmesin lan.
Pave the way.
Şunun gıcıklığa, sinir bozuculuğa bak. W'mu saklayacağım. Ama Kata zaten çok oynak bir çar ya. W'muzu çok yiyeceğini sanmıyorum bu arada. 3 olduk.
I am the first of many.
Ah ulan, istediğim yere gitmedi. Iy. Iy, hem rün gitti hem büyüğü kaçırdık. Ki bu çar da büyük önemliydi değil mi? Büyüğü almam lazım benim. Stack geliyor. Canım çok gözüksün, Katarina korksun diye arkadaşlar bir tane pot içtim. Güzel. Yani çizikleri yiyor. Range'e girdiği gibi ben buna 40-40 patlatacağım bu arada. Çok güzel. Soğuran küresi varmış. Onu aldık bu arada. Devam. O farmı da kaçırttık. Güzel güzel güzel.
Form.
Rün geldi. E Moto'da. Onu normale mi alayım? Evet, böyle daha rahat lan. Böyle yapayım, evet. İyi dediniz onu.
With utmost efficiency.
Diğer türlü bazen istemediğim şekilde gidiyor. Şimdi Kata'ya farm aldırtmayacağım. Böyle birazcık acı çeksin.
Metal is perfection.
Sadece Q ile yani izin verdiğimiz kadarını alabiliyor. Güzel. Biz bunların hepsini alacağız tabi.
All will soon change.
Oto da daha kötü gidiyor ya. Tam tersi, şu an daha iyi atıyorum. Bu klasik kat olmasın şimdi, gidip botta iki tane skor alacak değil mi bu?
Double kill.
İnşallah öyle bir şey yaşanmaz. Çok güzel yaşanmadı.
Relinquish the flesh.
Tam tersine bir de kesmişler çocuğu. Bu dönüşme kaç stack'te bir oluyor arkadaşlar? Artık yetenek geliştirmek istiyorum. Şu E'mi 2 tur yapayım ya. O iş ne zaman oluyor?
Embrace progress.
100. 3 yetenek gelişince ulti de gelişiyor. Çok güzel olay. Mana 0 şu an arkadaşlar. Ben burayı pushlayıp bir gideyim. Burayı pushlayayım.
Killing spree.
Tamam. Ne güzel ışın atıyor karaktere bak.
I am the first of many.
Hani ilk vuruşumu aldın hain. Yapma abicim. Yapma. Ya büyük farmlardan nefret ediyorum bak.
Pave the way.
Oo.
Behold!
You have slain an enemy.
Çizik atarım. Boş zamanlarımda aktivitemdir. Anladın mı? Bak nasıl susturduk, kapandı ultisi. Biz buna çalışmıştık. Oh. Gel bakalım. Hop gittin kral.
Haydi ben de kaçayım, bana müsaade. Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bakıyorsun. TP atmayı inanın hiç bilmiyorum bak. En son ADC'de metayken kullanıyordum ama biz de hani o zamanlar sadece Ezreal falan oynadığımız için iki kere falan atıyorduk yani lane'e. Ondan sonra fight'ları atıyorduk. Oh. Çok güzel.
Analyzing approach.
Çok güzel dövüyoruz. Katarina'ya karşı iyi seçim yapmışız galiba ya. Bu iş hoşuma gitti benim. Gerçekten beğendim. Zed bot da. Ultim yok ama ultimin olmadığını bilmiyor.
Utmost efficiency.
Biliyor mu yoksa lan? Ne bu oynayış harbiden biliyor gibi. Ivern çağırsak? Bence biliyor bu arada, o uygulamalar var ya. Oraya girmiştir. Onlar tutuyor cooldown'la.
Metal is perfection.
Buraya bir Ivern gank'i bitirecek burayı bak. Çok rahat bitirecek. Şu an çok da korkmuyorum aslında. Aa, kötü attım. Ultiyi kötü açtım. Yani çok yakın ama yani çok da belli ya. Gerçi bu çocuk ne yapsın ki? Bunları 3,5 yılda kesiyor. Daisy yokken girmiş bile. Kuşatma minyonu 5 tane, killer veya asistler 25 tane yük veriyormuş. Hani Veigar usulü, Smolder usulü yok bunda. Hani Q tutturdum, E tutturdum. Hani benim stack'im çalışmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama bak ona da vuruldum. Oynaşırız sizle gençler. Siz de ayıp ediyorsunuz. Siz bizi bahçede gördünüz. Bahçıvan zannettiniz bir tık. Ama oynarız yani. Heh. Ultim dönüyor var ya. Oğlum ben bunların ikisini de keserim.
Submit to my design.
Hatta Brand de geldi.
Devam. Ulan o da bende kalsaydı ya. Brand. Demek biraz da vergi artık, kusura bakma. O kadar oynadık. Bak E'miz gelişti. Q'muz gelişti. Aynen Kivi. Kivi nasıl taklaya geldin oğlum? İonya bot oluyorum. İkinci ne kasacağız? Bir tane şundan ben alayım da. İlla kullanırız. Taşıyabilecek miyiz acaba? Çok heyecanlıyım. Güzel 5 yükü de aldık. Adama çiziyi attık arkadaşlar. Ne yapıyorum burada dedik. Gelmiş şekil yapıyor. Minyonlar niye böyle yolu değiştirdi acaba?
An enemy has been slain.
Oğlum. Ya Q'ya bastım ama artık. Nerede benim dostlarım, kardeşlerim ya? Devam arkadaşlar. Çalış oğlum MF sen. Vur kuleye. Güzel. Bir skor daha. Bu karakterin de ne yapacağı çok ortada ama hani ne yapacağını bilip hiçbir şey yapamıyorlar. O çok hoşuma gidiyor. Hah, gel gelebiliyorsan. İstediğini kovuyor bir de yani. Yüzsüzlüğe bak karakterdeki. Aynen Lux. Tamam. Bir kill daha. Oh. W'm da gelişti artık.
You have slain an enemy.
Tamam. Biz bir uzayalım. Uzayalım, alışveriş yapılacak. Daha oradan bota falan gidilecek. Lux'ın ultisini tankladın mı oğlum?
An ally has been slain.
Aha. O Q'yu yedik. Orada bayıldık işte. Dümdüz 700 gold var burada. Tabii ki de atacağız o TP'ye.
Güzel. Alacağız bunu arkadaşlar. Sonraki wave'de 700 altın aldık. 2 kill almış kadar para. Kim kime veriyor bu devirde?
Relinquish the flesh.
Hızlıca. Çok güzel.
Your team has destroyed a turret.
Şimdi mid'e gidebilirim. Hatta Kata'yı da kesebilirim şuradan. Kata'ya bakayım mı? Abi düz vurma bana ne olur. Yani Lux biraz fazla vuruyor ya. Bak 8-4 ama gariban bir ADC olduğu için bir item'ı var. Anladın mı? Bize bak. Biz de 8-4'üz ama biz mid lane olduğumuz için
Of many.
zengin zengin takılıyoruz. W'm görüş vermiyormuş. Onu da böyle öğrenmiş oldum. Bizim char'ın bu attack speed ne bu arada? Demin tık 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 vurduk.
An enemy has been slain. Double kill. An enemy is unstoppable. Your team has destroyed a turret.
Oğlum bize 700 daha verdiniz yalnız. Biz çok çok para bulduk biz.
Enemy triple kill.
Bana kaç?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Tamam. Oynaşmıyorlar pek. Bunu da bırakayım da yürümesinler. Tamam. Keserim aslında ya bunları ben. Oo. Ne oluyor? Kuşlar falan kalktı geldi oğlum. Şimdi base atalım. Rabadon'u tamamladım. Acilen bir gölge alev. Pıt pıt kuleye vuruyor. İyi vuruyormuş karakter. Bir de şunu sürekli çalıştırdık ya. İşte Q attık, E attık, minyona Q bastık. Bu çalıştı. Kuleleri çok hızlı aldık.
An enemy has been slain.
Oradan da 700-700 para geldi.
TP'miz var. Onu bota gideyim ben. Bottan yarayım full. Baron'a girerlerse kullanırız. Baron yapın. Ben bottayım yazıyorum. Bunu artık anlarlar herhalde yani. TP'm de var diyorum bak. Sıkıntı çarlar var evet ama çok çok da sıkıntılı çarlar yok ya.
Analyzing
Hani Nilah biraz uğraştırır da şu an onu teklerim bence. Demin Rabadon'un bile yoktu. Bize çok güzel hareket hızı sağlıyor.
Pave the way.
Yolları da totemledik bak. Gelemezler.
An ally has been slain.
Devam.
Enemy double kill.
Yine mi ölüyor bizimkiler? Aslan parçaları ölmez olur mu?
An enemy is legendary. An enemy has been slain. Double kill. Shut down.
Ulan çizik atamadım oraya. Gel gel.
I am the first of many.
Oğlum ben seni keseceğim. Nereye kaçarsan kaç. Hani
Shut down.
öleceksin yani sen. Yumini bırakırım. Yumini bırakırım. O beni unutana kadar.
The money clear.
O beni unutacak. Ama ben onu unutmayacağım. Nasıl yapacağız? Şöyle. Ulan gitmiş buradan.
Killing spree.
Submit my design.
Abi gelme öyle. Döner teklerim, ne olduğunu anlamazsın kata. Bil yani.
All will soon change.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Güzel bir skor. Gelmem ki.
Double kill.
<laughs> Oğlum ne kadar ucube bir karakter bu. Bak inanılmaz keyifliymiş. Bunu oynayın he. Neymiş böyle ya? Hiç beklemeyeceğim.
Your team has destroyed a turret.
Koyacağım TP'yi. Baskı, tempo kopmasın.
With utmost
Blue vardır abi. Şunu da alın. Bende varmış zaten. Buradan da kuşat.
Your team has destroyed an inhibitor.
Q'su da çok güzel vuruyor. Arada E'mi kullanıyorum. W'mu kullanacağım şimdi. Eşyayı tetiklemek için.
Your team has destroyed a turret.
Your team has destroyed a turret.
800 vuruyoruz ya. Durun yavaş. Aman. Ürün gitmesin önemli.
Your team has destroyed an inhibitor.
En iyi de kırdık.
Your team has destroyed an inhibitor.
Gel gelebiliyorsan.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Çiziyi koyduk.
Rampage. Double kill.
Double kill.
An enemy has been slain.
Ne yapıyorsun? Hasarı kes. Tek E attık. Manevreni açıldı. Serap'ı daha doğrusu. Gelmek isterse bekleriz. Hop. Hop.
An enemy has been slain.
Of! Ryzen'ı ben vurdum. <laughs> Haberin olsun kanka. Oğlum biz ne vuruyoruz? Hayır, hayır, hayır.
Down.
Flash attı. Ulan Katarina.
Shut down.
Ulan Katarina. Son item Void Staff alacağım. Aynen öyle Kivim. Aynen öyle. Sen bize bir de Diana oynat. Diana. Sen bize flex tarzı, flex Kiwi gameplay Kiana diyorum. Diana oynat. Çok sıkıntı iş onun Diana. Var mı bu? Var.
An ally has been slain.
Blue abi yerinde durur musun? Harbi durmuş. E'yi kaçırdık.
An ally has been slain.
Güzel. TP'miz var abi. Biz hiç TP kullanmadık.
Team has destroyed a turret.
Daisy Baba.
Enemy has been slain.
Helal olsun.
Your team has destroyed a turret.
Tutamıyorlar ki.
Enemy killing spree.
Zaten bitti diye. Böyle base'e bir koşuş gerçekleştirdik.